Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir duş aldım vallahi, evi toparladıktan sonra rahatladım. Şimdi bir öğlen kahvesi içeceğim dedim, videomu başlatayım. Tam kahvemi içiyordum. Beklediğim kimono geldi arkadaşlar. Beyaz aldım demiştim ya dünkü videoda. Neyse bakalım. Böyle bir tane istiyordum. Böyle bakın. Kumaşı çok güzelmiş. Ben şu kol detayını beğenmiştim. Mila'nın kimonosu. Bu siyahı da vardı bunun. Hep böyle görüyordum Instagram'da link verenlerden. Bu da kuşağı güzel. Her rengin üstüne de olur yani, böyle bağla üstüne giy. Güzel oluyor. Şöyle pijamaların üstünde göstereyim dedim. Vallahi güzel ha, kol detayı falan bakın. Her mayonun bikininin rengin üstüne de olur yani. Beyaz bir tane böyle. Saçım başım ıslak. O yüzden yüzümü göstermeyeyim dedim ama böyle bakın, boyu da iyi şöyle. Pijamanın üstünde tabii sabahlık gibi oldu ama olsun. Mayoların üstünde hayal edin siz bunu. Güzel, kumaşını falan çok beğendim vallahi. Kuşağı da var böyle. Hoşuma gitti. Bu arada kızlara yeşil mercimek yaptım ben. Yanına hala yemek düşünüyorum. Bunu da altını yeni kapattım. Şöyle erişteli. Şifa olsun inşallah. Sürekli acıktık diyorlar, bir şeyler istiyorlar falan. Önce aklıma bu geldi. Sonra bakacağız. Henüz böyle yanına yemek düşünmüyorum. Ay, kızartma yapacaktım ama üf, sıcakta da canım istemiyor. Duru Hanım bugün nereye? Nereye bugün? Nereye? <laughs> Anan gibi alıştın sen de evde durmamaya. Mutlu yavrum. <laughs> Kuşlar bak cıvıl cıvıl vallahi. Marketten alacaklarım vardı. Duru'ya dedim ki gel sana bir dondurma ısmarlayayım. Çünkü deminden beri coştu, rahat durmuyor asla, canı sıkıldı. Babanın oraya kadar gidelim dedim. Önce Rıza'nın iş yerine gidiyoruz. Oradan dondurmacı var ya yan tarafında. Dondurma yeriz. Oradan markete, oradan eve bugün. İşim gücüm de yok.
Gel bakalım baban nerelerde? Spor mu yapacaksın? Terlersin gel. Arka taraftadır o kesin. Sesi geliyor bak bir yerden. Sesi geliyor.
Anne orada.
Orada işte, geç hadi. Bulduk bak. Dedim ben sana arkadadır diye. Sürpriz Rıza'cığım. <laughs> Sürpriz. Bir yarım saatten fazla oturduk burada. Hatta şimdi güvenlikçi arkadaşlar ille çay içelim dediler. Burada bayan arkadaşlar var. Dedim sağ olun, gidiyorum Duru'yla. Rızalar da çay demlemişti arka tarafta. İyi gene epey oturduk. Şimdi dondurma yedireceğim. Onu kafaya koydu ya. Çay falan içmedim o yüzden. Sonra da bir markete gideceğim. Kapalı mı yiyeceksin? Ama açık yiyeceğim dedim. Bak senin mavilden. Aa bak mavilden var senin. Hangisini istiyorsun hadi? He? Duru, damla çikolata da var, sen bilirsin. Evet, Durucuğumla keyif. Hadi bakalım. Ben de böyle aldım. Bize afiyet olsun. Bitirdiniz mi Duru Hanım? Afiyet olsun.
Bir tane küçücük.
Azra'yı aradık. Dondurma istemedi hanım. O bu gibi değil. Gerçi eve kadar anca pakete koyduracaktım da. Ben yemeyeceğim dedi. İyi dedim, sen bilirsin. Şimdi şoka gireceğiz. İçme suyumuz bitmiş. Su alalım oradan Duru. Alacaklarımızı alalım. Ay geldik eve. Vallahi Durucuğumla. İyi oldu. İstediklerini de aldım kızların. Kremalı makarna istedi bunlar. Daha doğrusu Azra'nın aklına geldi. Biz kremalı makarna hani çok nadir. En son ne zaman yaptık bilmiyorum. İçecek aldım tabii ki. Krema aldım. Bir de bisküvi pastası diyorlardı dünden beri gene. Gene krizleri tuttu. Bir paket de evde var. Bisküvim şöyle. Puding aldım. Yapacağım, azıcık soluklanayım. Hemen makarna suyunu koyalım. Çorba yemişlerdi birer tabak. Ben de içmiştim. Saat kaçtı? 3'e geliyordu o zaman. Vallahi çok güzel olmuştu yeşil mercimeğimiz. Şimdi de bu kremalı makarnayı yapalım. Rıza nasılsa geç gelecekmiş. 8'i bulur Elif, gelmem dedi. Soner Arıcan'ın şarkısı yine çok severim. Bir iki bulaşık vardı, onları da hallettim. Bu da pişmek üzere. Azıcık kaşar rendesi de yapayım da hazır olsun. Kaşarı da rendeledim. Salçayla tereyağını çıkartayım. Şimdi az sıvı yağda 2 diş sarımsağı böyle kavurun. O kadar güzel bir aroma veriyor ki. Kızlar yavaş olur musunuz? Koşmaya başladılar evin içinde. Ne yapacaklarını şaşırdılar gerçekten. Ne yiyeceklerini, ne içeceklerini. Şimdi tereyağla salçayı da ekleyeceğim. Şöyle bir kaşık tereyağını da ekledim. Karabiber, pul biber, kekik atabilirsiniz. Çocuklar çok baharat sevmiyor ama birazcık belki karabiber koyabilirim.
Salça iyice kavrulunca kremayı da ekledim. Şimdi biraz bu pişsin de tuzuyla kaşar peynirlerini ekleyeceğim. Ateşi biraz kıstım. Geldin mi Duru? Tuzunu ekledim. Karabiberini ekledim. Kaşarları koyalım. Ay, bol malzemos bir makarna bu. Azıcık ben de yiyeceğim. Canım istedi. Her zaman tercih etmem ama. Ver anneciğim. En sevdiğiniz değil mi?
Evet.
<laughs> Makarna olsun size.
Anne.
Altını biraz açayım da. Gerçi kısıkta yapayım olmadı. Of Azra, bu en sevdiğinden. Azra bayılır böyle şeylere.
Güzel oldu.
Yaren ablasıyla çok yapıyorlardı bunu.
Ben bir kere yapmayı denemiştim de krema çok fazla geldiği için tuzsuz olmuştu.
Makarnamız hazır. Kaşarlar da iyice eridi. Of of Duru of. Çok sıcak, biraz soğusun. Azıcık. Gel bak. Bu Duru'ya. Yersen yine koyarım, tamam mı anneciğim?
Duru'ya yeter bence o.
Azra 2 tabak yiyecekmiş.
Bunu fazla koy.
O benim.
Düşersin yavaş.
Anne.
Bir kaşık daha koy yeter.
Anne, ben baltonu koyayım mı bunları?
Koy ama dikkat et bak ayağın kayıyor.
Benimkini en öne koy Duru. Tamam mı?
Tamam, seninkini önüne koyacağım.
Oturduğum yere.
Kendime de alayım az bir şey. Öf, çok sıcak be. Az bir şey geldi ha.
Aslan nereye?
Şu en öne.
Kız az <laughs> gelsene. Allah'ım ya Rabbim. Aa, ısrarla çok geliyor oğlum.
Neyse yersin.
Ben de yiyeceğim valla.
Anne seninkini de koyayım ben.
Evet, balkona attık kendimizi. Vallahi ne yapalım, bugün de böyle olsun.
İyi misin?
Afiyet olsun kızlar. Parmaklarını yiyor baksanıza ya.
Eline sağlık.
Beğendiniz mi Azra?
Çok güzel.
Anne acayip güzel, sen de ye.
Hadi afiyet olsun. Makarnadan eser kalmadı arkadaşlar. Azra valla 3 gündür yemek yemiyormuş gibi yedi. Ben o tabağımı bitirdim. Böyle şeyler bana sonradan ağır geliyor. Yerken güzel de. Zaten şu an bir vicdan azabı çekiyorum. Makarna yedim diye. Her neyse. Şimdik. Dedim ki Elif oturmadan pastanı yap. Dolaba at. Saat zaten 5.30-6'ya geliyor. Pudingimizi pişirelim. Akşam çayını anca soğur. 8'den 9'dan sonra demleriz çayı.
Anne ben şunu bir şey söyleyebilir Anne.
Söyle anneciğim.
Arkadaşlar bu arada siz de bu tatlıları bu annemden bakın. Çünkü ben bu tatlıları çok seviyorum. Çok güzel.
Tamam canım. Günlük duru dozumuzu da aldık. Pastamızın malzemeleri hazır. Pudingim pişti. Ben bu pudinge ilave olarak 3 kaşık şeker atıyorum. 1 kaşık da kakao atıyorum. Rengi o zaman böyle güzel oluyor. Tadı da daha tatlı oluyor. Paket pudinge yani her zaman öyle eklemeler yapıyorum. Söyleyeyim onu da. Bir de sütle de ıslatıyorum. Herkes ıslatmıyor ama ben bisküvileri ıslatıyorum her zaman. Şöyle zemine de koyalım.
Anne.
Efendim aşkım.
Ben bunu yaparken bile çok kolay yapıyorum.
Mustafa Ceceli ile Ekin Uzunlar şarkı yapmış. Güzel ha. Vallahi seslerinden tanıdım.
Anne. Yeter bu kadar. Arkadaşlar şimdi yapabileceğiniz tarif bu çok kolay değil mi anne? Bugün çok büyük bir şanslısınız arkadaşlar. Hem böyleyiz hem şöyleyiz arkadaşlar. Biraz da kendimizi rahatlatalım. Biraz da böyle puding yapalım arkadaşlar. Yani biraz şöyle puding. Anne dur.
Koy. Tamamdır.
Tamam anne. Arkadaşlar bu arada aslında bazı kişiler sütü ısıtıp puding yapmıyor ama biz öyle yapıyoruz değil mi anne? Tabii ki de böyle daha güzel oluyor, hem daha lezzetli oluyor arkadaşlar. O yüzden siz de böyle bizim gibi sütle ısıtıp yapın. Bence çok güzel oluyor. Hem sizin için de kolay.
Kızların pastası da hazır. Dolaba kaldıracağım. Hatta ben bulaşıklarımı bile hallettim. Elde yıkanacakları. Bu da biraz dinlendi. Şimdi doğru dolaba. Saat 9 yaptık. Hatta 9'u geçti Rıza. Gecikti. Bayağı işi uzadı onun. Ben yürüyüşe gidecektim. O makarna yerken çok güzeldi. Enfesti ama bana bir dokundu yani. Çok da yemedim. O gördüğünüzü yedim. Bana bir ağır geldi. Kız unutmuşum herhalde ben makarna pilav yemeyi. Gerçekten ağır geldi bünyeme. Soda da içtim peşine. Neyse bulaşık falan vardı. Onları toparladım mutfağı. Hatta şimdi makineyi boşaltmam lazım. Dolu. Aman dedim bırak <laughs> başlayacağım makinesine falan. Ha hoş yarın yine ben boşaltacağım da.
Üf, oturdum kaldım buraya. O gelsin de çay demleyeceğim. Artık pijama moduna geçtim. Bir daha yürüyüşe falan çıkmam da. Hani bir yürüyecektim. Kaldı o gelmeyince.
Gitti.
Gitmeyeceğim aşkım zaten. Artık çay demlerim. Biraz kafamı ağrıttınız zaten. Böyle bir kafam ağrıdı yani. Çok sataşıyorlar birbirlerine. Bu ne ya? Kendilerini de yiyorlar, tüketiyorlar. Beni de aynı şekilde. Çetin bir yaz geçiriyoruz gerçekten. Rızacığım geldi. Şöyle bir demlik hemen çayımı yaptım. Çorbanın altını yaktım ona da. Salata yapacağım şimdi, domates salatası. Da ısınsın. Salatayla çorba yiyecek. Sonra çay içer zaten. Rıza yemeğini yerken kızlara pasta keseyim dedim. Ben de birazdan çayla bir dilim yesem mi yoksa dediğim gibi makarna biraz bana şey oldu ama ay bunu da severim. Bilemedim. Bu ara sıkı bir şey yapamıyorum da. Dedim Fethiye'den gelince sıkı bir programa girerim. Pazartesi yola çıkacağız. O yüzden sıkı bir diyet falan moduna giremiyorum açıkçası. Artık gelince güzel bir program yaparız yine. Yürüyüşlere de başlarız. Bu ara gidemedik. Pasta yine güzel görünüyor Durucuk. Aldın mı çatal? Makinede de var. Boşaltmadım ya makinayı. Azra'ya da verelim. Afiyetle yiyin bakalım. Şöyle 5 katlı yaptım bu sefer. Herkes bir köşede uyuyakaldı. Rıza balkonda yerde. İki camı da açmış. Bir yerleri tutulmasa bari. Bir iki kere seslendim ama duymadı beni. Serin yerler arıyor kendine. Duru şurada uyuyakaldı. Şimdi yatağına alacağım. Ben de burada uzanmıştım. Azra yatağına gitti az önce zorla yani. O da şurada bir yerdeydi. Neyse, Kanal D'de yeni bir dizi buldum. Dönence diye ilk bölümüymüş bu akşam. Güzel gibi işte, yaz dizisi yani. Yine yoklukta bakılır diye düşünüyorum. Sonra bir iki Instagram'da gezindim. Bir iki YouTube'a baktım derken baktım saat 1'i çeyrek geçiyor. Onu yatağına koyayım. Onu da oradan zorla kaldıracağım. Ben de artık gideyim yatayım. Bugün bir bitmedi. Ne kızlara bitti, ne bana bitti. Bugün bir vakit geçmedi, anlamadım ya. Yani onlar birbirine sardıkça bana da geçmedi. Ne bileyim, işte yaptım, bir şeyler de yaptık. Dışarıda çıktık geldik. Günler mi uzadı bilmiyorum. Neyse. Artık yarın neler yaparız bilmiyorum. Az önce onların yorganlarını çıkardım ben. Yorganlarını söktüm. Resimlerini değiştirmiştim aslında. Sonra dedim ki bu oda çok sıcak. Yorganları çıkardım. Pike verdim onlara. Duru dedi ki ben yorganla yatacağım. Onunkini artık geri koydum. Benim de kendimin pikemi çıkarsam iyi olacak. Artık yorganla yatılmayacak gibi. Yarın da benimkini çıkartayım aynen. Neyse, vedalaşalım. Kısmetse yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.